E, merhabalar, şimdi e, Kütahya Çavdarhisar ilçesindeyiz. Tabi bu Kütahya yol güzergahından gelirken e, Arizonai diye bir kahverengi e, tarihi tabelayı görünce girdik, üç kilometre içeride. Burada büyük bir antik e, kent olduğunu keşfettik. Tarihini incelediğimiz zaman buranın milattan önce üç bin yıllarından kalma eserler bulunduğu söyleniyor. bin dokuz yüz yirmi altıda burada kazı çalışmaları başlamış. Büyük bir antik kent. Burası tarihte ilk borsa binasının yapıldığı kent olarak anılıyor. E, tabii yine burada Yunan mitolojisinden e, kalma bir aşk hikayesinden dolayı e, burası efsaneleştirilmiş. E, su perisi, e, su perisi bir şeydi, bir de Kral Arkas var. İkisinin aşkından bu şehrin e, doğduğu anlatılıyor. Tabii ki her kentin e, kurulumunda e, mitolojik e, tanrılar ve tanrıçaların aşk hikayelerinden bu kentler oluşuyor. Özellikle şu tarihi köprü çok güzel. Özelliği bozulmamış. Her yerde tarihi kalıntılar var. Şurada e, kazı çalışmaları da devam ediyor. E, buranın altında kocaman büyük bir kent olduğu söyleniyor. E, Efes gibi büyük bir antik kent varmış burada. Kütahya taraflarına yolunuz düşerse buraya mutlaka gelin. Buradaki hamamları, mozaik parçalarını, sütunları, işte on üç bin beş yüz kişilik tiyatro alanı var arka tarafta. Bu toprağın altında tarihi eserler var. Yavaş yavaş çıkartılıyor. İlk borsa binası da şu tepenin arka tarafında. Şu an oraya geçemiyoruz kazı çalışması olduğu için. Bu taraflara yolunuz düşerse muhakkak gelin. Keyifli seyirler.